Evet arkadaşlar, şimdi size Excel'de parçaal formülünü göstermek istiyorum. Parçaal formülü çok basittir. Siz herhangi bir veride arkadaşlar, herhangi bir metinde e, dilediğiniz e, karakterden başlatıp diye dilediğiniz karakterde de bitirecek şekilde bir parça alabilirsiniz. Örnek veriyorum, buradaki İstanbul yazısında e, T'den başlatıp U'da bitecek şekilde bir karakter alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada dilediğiniz formülü kullanabilirsiniz. Yani di-, formülü dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben eşittir diyorum. Ee, parça al diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Tab tuşuna bastım. Formülün içerisine girdim. Burada metnimi seçtim. Ee, başlangıç sayı karakteri diyor. Noktalı virgül dedim. Başlangıç ka-, sayı karakteri diyor. Ben burada üç diyorum. T'den başlasın diyorum arkadaşlar. Burada üç dedim. Burada sayı karakter, yani nerede bitirsin diyor. Ben burada sallıyorum. Yani yedide bitsin diyorum. Ee, yedi dedim. Parantezi kapattım arkadaşlar ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi tam bul şeklinde parça aldı. Yani bu metinden parça aldı arkadaşlar. Siz burada dilediğiniz şekilde filtreleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, siz buradaki ee, başlangıç sayısını iki yaparsanız S'den alır arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben iki yaptım. Gördüğünüz gibi S'den aldı. Ben buradaki değeri, ee, e, dört yaparsam arkadaşlar A'dan alır. Burada buradaki değeri, e, e, yedi değil de altı yaparsam arkadaşlar bu şekilde bir detay alır arkadaşlar. Burada dilediğiniz şekilde siz, e, revizeleri yapabilirsiniz. Parçaal formülü bu şekilde kullanılabilir. Aynı zamanda yazım düzeni formülünü göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Burada yazım düzeni de şu şekilde kullanılabilir. Ee, yazım düzeni şu şekildedir arkadaşlar. Sizin verilerinizde büyük küçük harf varsa ya da bir düzensizlik varsa siz yazım düzeni ile bunu, e, doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Nasıl yaparız? Bunu hemen göstereyim sizlere arkadaşlar. Örnek olarak söylüyorum. Ben, e, adımı soyadımı yazdım buraya. Burada adımı soyadımı yazım düzeni ile nasıl hemen düzelteceğimi göstermek istiyorum. Bakın yazım düzenine geldim. Tab tuşuyla formülün içerisine giriyorum. Buradaki metnimi seçtim arkadaşlar. Parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi adımı soyadımı hızlı bir şekilde düzenledi. Büyük küçük harf uygunluğunu sağladı arkadaşlar. Buradaki metin, ee, daha değişik de olsa dahi bunu, e, Excel yine yazım düzenine uygun şekilde sağlayacaktır. Örnek veriyorum. Ben bu şekilde, e, düzenlemeler yaptım arkadaşlar. Burada yine yazım düzeni bunu doğru şekilde algılayacaktır. Hatta tekrar yapalım.
Eşittir diyorum arkadaşlar. Yazım düzeni dedim ve metnimi seçtim. Ee, buradaki metnimi seçtim arkadaşlar. Sonra parantezi kapattım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi yazım düzeni de bu şekilde hemen sağladı arkadaşlar. Ee, burada e, sadece e, isim soyisim olarak düşünmeyin arkadaşlar. Dilediğiniz metni verebilirsiniz. Yazım düzeni bunu e, uygun şekilde düzenleyecektir arkadaşlar. Örnek olarak ne yapabiliriz? Ee, buradaki değeri örnek olarak vermek istiyorum. Daha sonrasında parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yazım düzenine uygun şekilde düzenledi arkadaşlar. Tabii bu metin e, buradaki metin rakam da içerdiği için ve biraz da dağınık olduğu için sistem bunu tam doğru şekilde algılamıyor. Yani e, burada metin olması e, çok daha doğru sonuçlar verecektir. Örnek veriyorum. Siz şöyle bir e, ürün yazsanız dahi e, burada yazım düzeni doğru sonuç verecektir arkadaşlar. E, Nike, Nike erkek krampon diyelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, farklı bir şey yazdık. Farklı bir metin yazdık. Yazım düzeninin hiç olmadığı bir metin yazdık. Çok dağınık bir metin yazdık arkadaşlar. Burada bakın yazım düzeni diyorum. Daha sonrasında metnimi seçiyorum arkadaşlar. Parantezi kapatıyorum ve gördüğünüz gibi yazım düzeni bu şekilde e, düzenlemesini sağladı arkadaşlar. Aynı zamanda uzunluk da e, size göstermek istiyorum. Uzunluk formülünü de bu şekilde e, hızlıca göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Uzunlukta sizin seçtiğiniz metinde kaç tane karakter varsa onu sayıyor arkadaşlar. Eşittir diyorum. Uzunluk diyorum ve uzunluk e, için hangi metni seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu metnimi seçiyorum ve parantezi kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altmış altı tane karakter varmış burada. Uzunluk için başka bir örnek yapalım. Örnek veriyorum. Ben buradaki uzunluk için ee, bu metnimi seçtim arkadaşlar. Bu metni seçtikten sonra parantezi kapattım. Gördüğünüz gibi on iki tane e, karakterin olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada boşluğu da sayıyor. E, bunun dışında noktayı da sayıyor. Virgülü de sayıyor. Her detayı sayıyor arkadaşlar. Uzunluğu bu şekilde düşünebilirsiniz. Uzunlukta burada metinlerin kaç karakterli olduğunu bu şekilde siz görebilirsiniz arkadaşlar. Sadece e, metin olarak düşünmeyin. Rakamlardan, sayılardan oluşan detayları da uzunlukla saydırabilirsiniz arkadaşlar. Uzunluk diyorum. Örnek, örnek olarak ben buradaki e, ürün kodunu verdim ve bunu e, saymasını istiyorum. Gördüğünüz gibi bunu da sayıyor. Hatta şöyle yapalım. Uzunluk diyorum. Buradaki e, ürün barkodunu seçtim ve e, parantezi kapattım. Bunu da sayıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki barkod da e, on iki karakterli. Hatta burada gördüğünüz gibi şu an genel kısımda gördüğü gözüktüğü için biraz bozuk durabilir. Burada sayı sayıya çevirdiğinizde ve Karakter sayısını bu şekilde ayarladığınızda on iki tane olduğunu görebileceksiniz arkadaşlar. Uzunluk formülü de bu şekildedir.